Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı'na özel Robux çekiliş sonucunu açıklayacağım. Hadi şu çarkı çevirelim. Şu bilgisayarın sesini de alalım. Tamam oldu. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, bu kişi kazandı. SNQ diye bir kişi. Hadi grubumuzdan o kişiye bakalım. Şuradan grubumuza giriyoruz. Sonra burada SNQ diye bir kişi var. Sonra buradaki ismini kopyalıyoruz. Sonra şuraya geliyoruz. Evet, Robux'unu atıyorum. Buraya SNQ. Maalesef kardeşim, yani 2 hafta sonra Robux'unu atarım. Robux çekiliş sonucu açıklandı. Bu videoyu da bir yerde bırakırım. 2 hafta sonra atacağım. Tamam mı Robux'unu? Hadi bay bay.